Oo Levent Üsteğmen'im. Sizin yolunuz buraya düşer miydi yahu?
Avni abi baştan söyleyeyim, sitem etmek yok. Vallahi kaçarım.
Özledik canım. Ne diye istemediğim. İşler yoğun galiba.
Sorma be Avni abi. Ne zamandır gelmek istiyorum. Bir türlü fırsat bulup gelemedim.
Tek misin? Gelecek var mı?
Bir bayan arkadaşım gelecek. Bize şöyle güzel bir masa ayarlarsan çok sevinirim abi.
Yoksa bu güzel bayan mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Deniz. İyi akşamlar komutanım.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle alayım sizi.
Vallahi baştan söyleyeyim, bugün hile yaptığını fark etmedim zannetme.
Siz yendiniz komutanım. Ne hilesi? Babacığım, uyanık mısın lan? Evet. Yattım babacığım.
Ya hepsi çok güzel görünüyor. Şişmanlatacaksınız beni vallahi.
Aman efendim inceciksiniz. Çok da uyumlu bir çift olmuşsunuz vallahi.
Abi patlıcan alalım biz. Bir de ahtapot.
Bir şey içecek miyiz?
Haliyle birkaç kadeh bir şey içeriz.
Büyük küçük.
Küçük olsun şimdilik.
İyi o zaman. Ben de barbunya pilaki istiyorum. Börülce ve bir de midye dolma lütfen.
Hemen geliyor.
Ya bak, aramızdaki durumun farkındayım ama...
Ne durumu?
Ast üst ilişkisi canım. Askerlik yani. Saygından dolayı teşekkür ederim ama... Ne olur bana her yerde komutanım deyip durma. Gerçekten kendimi bir garip hissediyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Alo. Merhaba babacığım. İyiyim, siz? Ne zaman? Tamam babacığım. Ararım ben. Tamam. Tamam babacığım. Hoşça kal.
Hayrola Deniz, kötü bir şey mi oldu?
Kalkabilir miyiz?
Aha.
Ulan babacanlar, vallahi çok korktuk be.
Sen bir de bana sor.
Abi adam gibi anlatsanıza şunu, ne oluyor ya?
Vallahi hep aklımıza siz soktunuz. Yok katil zanlısı, katil zanlısı diye. Hayret bir şey ya. Ulan bilmeseydik gelir böyle sakin sakin öldürürdü bizi.
Şimdi her dakika ölüyoruz korkudan.
Hah.
Ya bir durun, bir sakin olun. Bu neymiş ya, Allah Allah.
Ne sakin? Niye sakin olayım? Niçin ya? Sakin falan olamayız kardeş. Ya gidin Levent Üsteğmen'le konuşun ya da bizim koğuşumuzu değiştirin ona göre.
Abi tamam yarın hallederiz. Koskoca adamlarsınız ya. Hadi koğuşa.
Yok ya.
Abi tamam ben de geliyorum hadi.
İyi peki.
İşin boku çıkıyor kurtul arasından. İyi iyi tamam.
Ne oluyor? Kim var orada? Allah! Anneciğim anneciğim.
Daha geçen gün konuştuk telefonda. Ben de bir resmim bile yok dedi. Bana hep çitlenbik derdi. Ah Servet amca ya. Daha 54-55 yaşındaydı. Kendi çocukları olmuyordu. Her geldiklerinde bana bir sürü oyuncak getirirdi. Canım benim ya. 18. yaş günümde odamı balonlarla doldurmuştu. Bir oda dolusu balon. Onu bir daha göremeyeceğim Levent. Servet amcam yok artık.